Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte babama telefonumun ekran kırıldı şakası yapacağız arkadaşlar. Bana göre çok inandırıcı geliyor. Umarım videoyu beğenirseniz iki saniye yanacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden en az çok sayı vermek istemiyorum. yüz like bekliyorum. Şu like butonunu bir kırın arkadaşlar. Haydi babamı çağıralım. Evet arkadaşlar, babamı çağırdım. Baba! Gelsene be.
Benim işim var şimdi.
Ya baba gelme be. Önemli bir durum. Gel. Ha gelsen ya.
Ne oldu yine oğlum?
Bana bir şey göstereceğim.
He. Oğlum.
Baba.
Hadi yaptığın işi beğendiğin var oğlum. Ne oldu bu telefon var şimdi? Getir kendi telefonu bana diyorum.
Hayır.
Hey ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum bu ne? Camı mı kırıldı bunun? Ekranı mı gitti?
Ekranı gitmiş.
Kendi telefonun varken benim telefonumdan mı kurcalıyorsun sen?
Bilmem.
Bilmem ben. İyi Allah ettin gari hadi. Hey ya Rabbi ya Resulallah ya. Ne bu?
<laughs> Kamera şakası.
Başlarım kamera şakalarına da sana da git şuradan.
Telefonu getir be. Baba telefonu getirsene. Baba. Düşüncelerin neler bize bir anlatsana.
Düşünce düzelt şunu, düşüncem yok düzelt. Nasıl düzeliyor bu?
Evet arkadaşlar.
Bir daha kurcalama benim telefonumu, git şuradan. Hey ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.